Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 100 abone olmuşuz. Çok mutluyum. Onun için bir kutlama yapmak istedik. Sağ olsun bana kanalımızda yardım etti. Arkadaşlar, şimdilik 100 abone olduğumuzla ilgili bir parti yapalım dedik ya. İşte hatta 101 abone de olmuşuz. Size çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, inşallah yorumlara yazın. Bir de yazarsınız istediğiniz bir şeyi falan. İstediğiniz bir şey varsa istediğiniz her şeyi ama her şeyi yorumlara söyleyin ve biz size yapacağız. Videoyu istediğiniz gibi yapacağız. Tamam mı? Arkadaşlar, şimdi söz hakkını oraya veriyorum.
Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz ve İbo onları yapacak. İstediğiniz video önerilerini de yazabilirsiniz. Ben Shorts bölümüne atacağım.
Her video önerisi.
Her şeye yoruma yazabilirsiniz ve onları İbo yapacak. Öyle bir şey yapalım dedik. Sözü İbrahim'e bırakıyorum.
Tamam. Arkadaşlar, şimdilik yorumlara yazdığınız şeyler güzel olsun. Mesela arkadaşlar, güzel bir şeyler yazın. Mesela güzel. Arkadaşlar, bugün de Roblox videosu çekeceğiz dedik. Onu da lütfen o yoruma da yazın oyunu. Bakarsınız. Yani bu kadar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yine de. Yeni hedefimiz 150 abone.
Evet.
150 abone özel de istediğiniz şeyi yapacağız arkadaşlar. İbo yandı bu arada.
Ama artık
Kötü şeyler gelirse.
<laughs>
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bak acı biber yiyin demeyin ya.
<laughs> Görüşürüz de.
Yani. Görüşürüz.